Mersi. Sade değil mi?
Hı hı.
<clears throat> Efendim Can.
Şebnem?
Hmm, Şebnem ben, şaşırdın mı? Ee, Özgür'ü soruyorsan eğer taze bitti ama elimde Made in İzmir, bir doğa harikası, tablo gibi bir kainat var. Vereyim mi?
O- olur.
Şebnem kapat, kapat. Tamam. Tamam tamam be. Öf, ama şu an hiç eğlenceli değilsin. Heh, bir de Özgür'ü kaçak gelin şerrinden korumak için, tüyolar fısıldamak için aradıysan eğer o erkek ittifakınızı tekmelerim. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Hı, tamam canım o zaman. Öptüm. Bye, bye. Ee, nerede kalmıştık?
İçimde fallarınıza bakayım. Her şeye rağmen yine de güzel bir geceydi değil mi? Ayrıca beni kırmayıp geldiğiniz için de teşekkür ederim.
Ne sırıtıyorsun be öyle? İndirim günü mağazayı bir başına boşaltmış gibi. Sen daha bizim güven sınavımızı geçemedin. Sen daha barajı bile aşamadın. Sen bu kadar insanın güvenini kazanmak için Buda'yla yarışacak bir sabra sahip olmalısın. Anladın mı?
Vallahi ben her şeye razıyım. Her şeye de hazırım. Onu baştan söyleyeyim de.
Ayrıca bu saatte böyle tek başınıza da olmaz. Ben de sizinle geleyim. Ne olur ne olmaz.
Gerek yok. Biz taksi çağırdık.
Biz her gece bir şekilde sokakta kalıyoruz zaten. Hayatımızda o kadar çok ayı var ki. O yüzden İstanbul bizden korksun. Yürüyün kızlar. Vedalardan bir demet.
Kalbimi incitip çiğnesen bile, duygularını çok sık belli etmesen de, hayatta kıymetimi hiç bilmesen de, anlamasan da seni sevdiğimi. Çok güzelsin, çok güzelsin, hep güzelsin, hep güzelsin. Şu dünyada benim için.
Günaydın.
Günaydın canım.
Seniha Hanım. Gerçekten her şey için çok teşekkür ederim. Benim ilk iş günüm ve ben çok heyecanlıyım.
Hiç heyecanlı olmana gerek yok Almila. Ben senin işinde çok iyi olduğunu düşündüğüm için referans verdim. Merak etme sen.
Evet ama yani insan yine de heyecanlanıyor işte ilk iş günü. Yani ilk iş gününden vereceğiniz enerji çok önemlidir. Heyecanı bundan.
Bir de Şebnem'i bu konularda heyecanlandırabilsek.
Yani aslında çok iyi bir enerjisi var. Biraz doğru kullanmayı bilse.
Almila, dostluklar bunun için değil mi? Bence sen bunu yapabilirsin. Bu konuda biraz çalış.
Elimden geleni yaparım. Neyse ben artık gideyim, ilk günden geç kalmayayım.
Tamam canım. Gel gel, tutma kendini. Ha, ben o kadar soğuk mu duruyorum?
Hayır ondan değil de işte insan. Öyle.
Anladım anladım. Gel böyle. Hoş geldin hayatımıza. İyi ki de geldin.
Hoşça kalın.
Güle güle. Bol şans. Müfit, merhaba.
Merhaba, tanıştırayım. Bu prensesin adı Rüya. Rüyacığım, bu hanımefendinin adı da Seniha.
Memnun oldum. Meşhur Seniha Sultan siz misiniz?
Evet benim. Ben de çok memnun oldum Rüyacığım.
Şebnem ablam yok mu?
İçeride uyuyor.
Ee, hani sana telefon açıp Şebnem'e bir şey getireceğim demiştim ya, beş dakika uğrarım falan demiştim.
O bir şey dediğim bu çocuk mu? Şebnem'le ne ilgisi var?
Ee, yani şimdi benim acelem var, gitmem gerekiyor. Bütün bu soruların cevabını Şebnem'den alabilirsin. Görüşürüz.
Müfit. Hoş geldin Rüya.
Hoş buldum Seniha Sultan.
Tamam. Ama artık Şebnem ablanı uyandırmamız gerekiyor.
Şebnem ablam. Bir kadın kahvaltısı ya da kahvesi hazırlanmadan uyandırılıyorsa berbat bir güne uyandırılmış demektir. Hissettiği sevgisizlik ve ilgisizlik bütün gün üstünde durur demişti.
Çok biliyor Şeb... Öyle miymiş?
Evet ve bence haklı. En iyisi siz kahve yapın sonra uyandıralım.
Ben mi kahve yapacağım?
Ve ben yapamayacak kadar küçüğüm.
Peki, yapalım bakalım. Al bakalım.
Şebnem abla. Şebnem abla.
Ya ama bu nedir ya? Özenle seçilmiş kahve çekirdekleri falan. Allah'ım, insan uykuyla kahve arasında bırakılır mı? Vicdan terk misiniz siz ama ya? Rüya?
Konsantre Şebnem Gülsay'ım. El verdiğim yerim ama ben seni ya.